وَقَالَ اللّٰهُ اِنِّي مَعَكُمْ لَاِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةِ. Rabbim buyuruyor ki sizinle beraberim. Allah Teala müdahil olacak. وَقَالَ اللّٰهُ اِنِّي مَعَكُمْ لَاِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةِ. Şu camileri doldurursanız, Müslümanlar, esnaf kardeşim, namaza giderken yanındaki komşunu alıp götürür camileri doldurursak, köydeki kardeşim, sabah namazına, yatsı namazına, arkadaşın, komşun, kardeşin, onlarla gelir camileri doldurursak, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki sizinle beraberim. Bütün dünya karşımızda olsa, Allah bizimle olsa kim durdurabilir? Osmanlı'yı kim durdurabilmişti? Muhammed Ertuğrul Gazi'yi kim durdurdu? Tuğrul Bey'i kim durdurdu? Salahaddin Eyyubi'yi kim durdurdu? Kim durdurabildi?